Mahkemesi saat 4.30 civarında bir karar verdi. Bizim imza toplayan arkadaşların, 3 adayın avukatları bu icra müdürünün 25. icra müdürünün odasına gittiler. İcra müdürüne verildi karar. Tamam dedi, tedbiri kaldırıyorum, gerekli yazıyı yazıyorum. 3 telefon geldi bu avukatların yanında.
Yanında.
3 telefon. Bir tanesi başsavcılıktan geldiği anlaşılıyor konuşmadan. İkincisinin kim olduğu belli değil ama çok önemli bir zat olduğu kesin. Üçüncüsü Adalet Bakanlığı'ndan aranıyor ama onun kim olduğunu bilmiyoruz. Ve sonuç itibariyle birden avukatlar çıkarıldı ve birden o yazıyı, tedbir kararını kaldıracak yazıyı yazacak olan müdür Adalet Bakanlığı'na çağrıldı.
Yazacağını söyleyen
Saat 8 civarında <laughs> çok yoğun bir mesainin sonucunda hakimin kararı yok farz edildi. Protokolde hakim onun üzerinde, icra müdürü 4. sırada ve icra müdürünün kararıyla 15 Mayıs'taki bizim kongremiz iptal edilmiş oldu.
kongre.
Şöyle derler, bir numara hariç, bir numara sandalye hariç, koltuk hariç her yere aday olabilirsiniz. Eğer o bir numaralı sandalyeye, koltuğa aday olmaya kalkışırsanız CIA ajanı olursunuz, Mossad ajanı olursunuz. 2012'de Sayın Koray Aydın'a denildiği gibi cemaatin desteklediği aday olursunuz. Şimdi bugünlerde o hem de nasıl, benden daha fazlaydı.
Koray Bey demişti bu.
Şimdi paralel moda biliyorsunuz. O zaman cemaatin desteklediği aday olursunuz.
Evet, pardon. Adı cemaat o zaman.
Efendim Rus ajanı olursunuz. Her şey olursunuz. 2012'de ben Sayın Bahçeli'ye oy vermiştim. Onu desteklemiştim ama Sayın Aydın'la ilgili yapılan bu isnatların tamamını iftira olarak nitelendirmiştim. Kendi imkanlarım ölçüsünde de bunun yanlışlığı üzerinde durmuştum. Bu paralel mevzuna defalarca cevap verdiğim için onu geçiyorum. Artık hay bıktırdı, hay bıktırdı, bıktırdı.
Evet, çok üstüne durmak da istemiyorum çünkü çok konuşuldu bu, evet.
Yani çok uygun sözlerim var da hadi söylemeyelim.
Söyleyin, söyleyin, söyleyin canım olur.
Şimdi <laughs> ben şey dedim zaten. Bizlere paralel diyenlerin kendileri yamuk. İllerde cemaat destek veriyor sözü esasında daha büyük incitici bir sözdür. Onun da benimle ilgili değil, o illerde 2012'de ağırlıklı olarak kendisiyle çalışan insanlar bugün benimle beraber.
Evet, çalışıyor, evet.
Bir şey daha var. Çok son bir imtihandan daha geçtim ben. 7 Haziran seçimlerinden sonra hatırlayınız bana Sayın Türkeş'le beraber bakanlık, yani büyük ihtimal başbakan yardımcılığı teklif edilmişti.
Şu anda Tuğrul Bey'in oturduğu koltuğun yanında olabilirdiniz yani.
Evet, beraberce oturuyor olacaktık ve ben bunu reddettim. Kimseye sormadan reddettim. Ne yapayım demeden reddettim.